Güven Öğretmen YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Güven Öğretmen YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, Güven Öğretmen kanalına hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, Güven Öğretmen YouTube kanalına hoş geldiniz. Herkese selam.
üç, iki, bir.
<laughs> Unuttum. <laughs> Unuttum. Bir saniye. Tamam.
Ee, bir daha çok daha yüksek enerjiye girer misin?
Enerjim yok ki benim.
Hadi üç.
Ama ben örümcek sevmem ki.
Nerede?
Şurada.
Şimdi dikkatini dağıtacak. Göremiyorum. Yok şimdi. Çok yüksek bir enerjiyle. Herkese merhaba arkadaşlar. Güven Öğretmen YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz Dilara, Lulu Dilara Summers. Bizi kırmayıp geldiğin için çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Beni burada konuk ettiğin için çok sağ ol.
Her zaman. O zaman klasik sorumuza hemen geçelim. Lulu Dilara Summers kimdir?
Benim adım Lulu. Asıl adım Dilara. Ben Adana'da doğdum, Adana'da büyüdüm. Biz İncirlik'te yaşıyorduk. Amerikan Hava Üssü'nün tam yanında. Benim annem terziydi. yedi tane çocuğu var. Onlar için tüm hayatı boyunca çalıştı. İncirlik çok cıvıl cıvıl bir yerdi. İşte Amerikalılarla falan çok yüz gözdük. Ben de çok küçüktüm. Annemin dükkanına gidip geliyordum. Beni orada herkes tanıyordu. Böyle küçük bir maskot gibi bir şeydim. iki bin dört gibi falan İncirlik bir ölmeye başladı. Bu yüzden de annem artık Irak'a, işte Afganistan'a falan çalışmaya gitmişti. Amerikan üslerinde sivil olarak çalışıyordu. O süreçte iki bin altı yılında oradan bir Amerikalı'yla görüşmeye başladılar. O da sivil olarak gitmişti, asker falan değildi. Kendisi de Washington'da yaşıyor. Türkiye'ye gelip evlendi. Ben de on sekiz yaşından küçük olduğum için annemle birlikte on üç yaşında Amerika'ya taşındım.
Şahane. O zaman sorumuza hemen geçelim. İkinci sorumuz. Amerika'ya geliş sürecini anlatır mısın bize?
Amerika'ya geliş sürecim benim biraz böyle tripli bir süreçti. Çünkü on üç yaşındasın, ergensin. Büyük bir aile, büyük bir çevre var ortada. Annem bana hani geldi adam, evlendiler. Tabii ben tam anlamadım işte annem gideceğiz gideceğiz diyordu. Ben şey diyordum işte ben gitmem. Ne yapacağım orada? iki bin altıda evlendiler diye biliyorum. iki bin sekiz iki bin dokuz gibi kağıtlarımız çıktı. Bizim kağıtlarımız biraz geç çıktı. Çünkü annemin şu anki kocası evrakları burada doldurmuş. Burada vermiş Amerikan konsolosluğuna. Türkiye'de yapsaydı daha kısa sürer diye söylemişlerdi bize. Ama buradan yaptığı için bir iki yıl falan geçti. İki yıl sonunda bir gün annem şey dedi. Bilmem şu gün şu gün gidiyoruz dedi. Öyle yani. Benimki böyle.
Ve siz Amerika'ya
Oradan çıktık geldik.
Türkiye'de başvursaydınız, annen o ara babandan boşanmıştı.
Evet evet.
Başka biriyle evlendi. Evraklar, kağıtlar, çünkü Amerika vatandaşı biriyle evlendiği için Türkiye'de, annen Türk olduğu için Türkiye'de yapılsaydı daha kısa sürer mi dedin?
Daha kısa sürer dediler.
Siz iki yılın sonunda Amerika'ya geldiniz.
Evet. Biz ama iki bin dokuzun Aralık ayında geldik buraya.
Buraya geldiniz.
Hı hı.
Ne yaptın sonra? Burada okula devam mı ettin? İşe mi başladın?
Ben sekizinci sınıftaydım. sekizinci sınıfın ilk sömestrı bitmişti.
Buraya geldiğimde Christmas tatiliydi daha. Geldim, bir ay falan okula gitmedim. Sonra ben okula giderken beni evimin en yakınındaki okula değil de başka bir okula gönderdiler. Bir saat uzaktaydı bu okul. Çünkü burada İngilizce öğretiyorlardı başka ülkeden gelen çocuklara. Mesela benim altı dersim olduğunda birinci ve altıncı dersim İngilizce öğrenme dersiydi. Bu derste hem bana İngilizce öğretiyorlardı hem ödevlerime yardım ediyorlardı. Bu da işte bir sömestr sürdü. O bir sömestrin sonunda dokuzuncu sınıfa geçtiğimde bana dediler ki bu programı kapatıyoruz çünkü para alamıyorlarmış devletten.
Devlete. Hı hı.
Bu programı kapatıyoruz dediler. Seni evinin yakınındaki bir okula göndereceğiz dediler. Oraya yaptıklarında da bana şey dediler. Bu İngilizce öğrenme derslerinde sen çok iyi bir performans sergiliyordun dediler. Bu yüzden seni üst level derslere yazdırdık. A P falan oluyor ya.
Okay.
Onlara yazdırmışlardı. E bu sefer de benim kafa biraz gitmişti yani. Mesela İngilizce dersine giriyorsun. Hoca diyor ki al bu kitabı oku. Ne okuyayım, ne anlayayım ben bu kitaptan, sakin olun.
<chuckles>
Ama bir tane hocam vardı bu İngilizce öğrenme derslerinden. Rus bir adamdı.
Hı hı.
Adı Andrew'du herhalde. Winiarski. iki üç haftada bir gelirdi. Büyük bir ödevim varsa ona yardım ederdi. Komünizmden kaçıp Amerika'ya yerleşmiş yıllar önce.
Hı hı.
O yüzden bayağı bir ortak yanımız vardı. Hani komünizm olarak değil de işte hani buraya gelme konusunda falan.
<chuckles>
İyi, iyiydi yani.
Belki de o yeni geldiği için, sen de yeni geldiğin için birbirinizin duygularını anladınız.
Belki.
Peki dokuzuncu sınıftan sonra okul nasıl geçti?
Okul iyi geçti ya. Ben mesela Türkiye'de çok kötü bir öğrenciydim. Yalan söylemek istemeyeyim. Ben evden çıkardım okula gitmek için. Karşı komşumuzun bir inşaatı vardı. Oraya giderdim, üstümü değiştirdim. Arkadaşlarla takılmaya giderdik falan.
<chuckles>
En yakın arkadaşım vardı. Evi bize yakındı. Eğer ben böyle çok yorgunsam ben çıkardım. Onların evine gider uyurdum. O okula giderdi falan. Hani Türkiye'de on dokuz buçuk gün devamsızlığın olabiliyor ya.
Devamsızlık hakkı var. Aynen.
Evet, burada öyle bir şey yok mesela. Ben çok şaşırmıştım. Burada okula ilk gittiğim gün okulların etrafında işte duvar yok. Dedim bu çocukları okulda nasıl tutuyorsunuz yani? Ben buradan kaçar giderim. Ama burada da işte bir derse girmeyince o ders bitmeden direkt evini arıyorlar, aileni arıyorlar. O yüzden öyle bir kaçma mevzusu yaşayamadık. Çalışkan bir öğrenci oldum ve tüm derslerimi A'larla bitirdim. Beşlerle yani, pek iyilerle.
Şahanesin. Lise bitti. Sonra ne oldu?
Lise bittikten sonra ben üniversiteye gitmemeyi tercih ettim. Anneme yardım etmek zorundaydım işte finansal olarak. İlk önce bir Taco Bell'e başlamıştım. Taco Bell'de işte on altı yaşında falan çalışmaya başlamıştım.
Araya gireceğim, özür dilerim. Taco Bell, Meksika mutfağı McDonald's gibi.
Aynen. İşte Taco Bell'de çalışmaya başlamıştım. Mesela okuldan üçte çıkıp dörtte işe başlardım. Büyüyünce ne olursun sorusuna hiçbir şekilde bir cevabım yok hayatımda. O yüzden okula gitmedim. Çalışmaya başladım.
Güzel ama ben şeyi fark ettim. Amerika'ya geldikten sonra mesela ben doktora okuyordum. İkinci sınıfta bırakıp geldim ben. Hani benim üniversite bitmiş, yüksek lisans bitmiş. Ben ikinci üniversiteyi okumuşum.
Hı hı.
Doktoraya başlarken artık hani bırakıp geldim, burada devam ederim diye düşündüm. Ama burada yüksek lisans yapmaya gelip de koleje gidip sertifika programları alan arkadaşlar var. Ya da mesela liseyi okuyor, bitiriyor ve üniversiteye gerek duymuyor aslında. Kolejden bir sertifika programı ya da çalışma izni veren programları falan alıyor ve ondan sonra hem çalışma izni oluyor hem de zaten herhangi bir şirkette çalıştığı için green card yolu falan açılmış oluyor.
Hı hı.
O yüzden ben evet eğitimin bir yolda kendini geliştirmek için ya da ona enerjim varsa inanıyorum.
Hı hı.
Ama Amerika'ya geldikten sonra bir de teknoloji çağında olduğumuz için evet okul şahane ama her yerden öğrenebiliriz, ona inanıyorum.
Aynen. Zaten bu yıl Planlarım içinde böyle okuldan bir sertifika almak da var. Çünkü benim çalışarak para yapıp inşallah Türkiye'de yaşamak var yani. Türkiye'de olmasa bile finansal olarak kendi bağımsızlığımı işe gidip gelerek değil de işte istediğim yerden halletmek istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü ben çok gezmek, dünyayı görmek falan istiyorum ve bunu da işte dokuz beş çalışarak yapamayacağım için.
Hı hı. Teknoloji çağında da herkes artık online üzerinden çalışıp öyle mantıktır ya, dolar kazanayım, Türk lirası falan harcayayım gibi.
Hı hı.
Türkiye'de yaşayabilirsin ki sen Türkiye'yi falan seviyorsun. Çocuk yaşta gelmişsin burayı ve gitmeyi de istiyorsun işin aslı.
Çok seviyorum. Evet. En geç bir buçuk iki yıl diyorum. İnşallah bakacağız.
Gideceğim diyorsun.
Belki sadece bir yıllığına giderim işte. O şeyi içimden atayım diye, anlatabiliyor muyum? Türk özlemimi, Türkiye özlemimi bir içimden gidereyim diye. En azından bir yıl boyunca Türkiye'de yaşamak isterim.
Peki herkese aynı soruyu soruyorum. Videoyu bitirmeden önce bu son sorum olacak. Herkesin hayata bakış açısı, hayat felsefesi, tecrübe ettiği şeyler çok farklı.
Hı hı.
Senin tecrüben farklı, arkada uzanan arkadaşlarımızın, genç kardeşlerimizin tecrübeleri de farklı. Seni izleyenlere, seni dinleyenlere ne söylemek istersin?
Hepimiz hayata bir kere geliyoruz gençler. O yüzden kendi mutluluğunun peşinde koş. Eğer bir şey senin kafana yatmıyorsa kimse için kendinden ödün verme.
Şahane bir cümleydi. Çok güzel bitirdin.
Teşekkürler.
Dilara, geldiğin için, bize eşlik ettiğin için çok teşekkür ederim. Çok güzel bir sohbetti.
Teşekkürler. Teşekkürler. Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.